Gün Finans Merkezi'nde son noktayı yine arkadaşımız Burak Karagöz'ün e-ticaret zirvesinde yapmış olduğu bir e, to-, e, röportajla e, bırakıyoruz. E, Mastercard Türkiye ve Azerbaycan Genel Müdürü Avşar Gürdal'ın açıklamaları oldu. Ödeme sistemlerindeki teknolojik değişimleri, yapay zeka ile geliştirilen yeni ürünleri ve Mastercard'ın Türkiye'deki önümüzdeki dönem hedeflerini aktardı. Biz bu röportajla sizlere veda ediyoruz. Hoşçakalın.
Avşar Bey, öncelikle zirveyle başlayalım. Türkiye'de ilk defa düzenleniyor. Neler söyleyeceksiniz?
Burak Bey, çok güzel bir organizasyon oldu. Ee, ilk olsa da ben devamının geleceğine kesin eminim. Burada Ticaret Bakanlığımızın himayesinde TİM'in ve ETİD'in önderliğinde gerçekten çok güzel bir organizasyonda birlikteyiz. Paydaşlarımızla sohbetler etme şansımız oldu. Çok güzel oturumlar oldu. Birbirinden değerli konuşmacıları dinleme şansımız oldu. Ben emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Avşar Bey, son birkaç yılda ödeme sistemleri teknolojisindeki yenilikler özellikle tüketici davranışları ve piyasa dinamikleri üzerinde büyük etkiler yarattı. Dolayısıyla, dolayısıyla bu trendler önümüzdeki yıllarda sektörü nasıl şekillendirebilir ve ödeme sistemleri şirketleri bu değişimlere nasıl adapte olmalı?
Burak Bey, ödeme sistemleri aslında ekonomiyi dijitalleştirme anlamında çok önemli bir sektör. Bugün e, ülkemizde toplam hane halkı harcamasının yüzde altmıştan fazlasının dijitalleştiğini görüyoruz. Yani bu ne demek? yüzde altmışından fazlası kartlı gerçekleşiyor. Geri kalan kısmı nakit gerçekleşiyor. Dolayısıyla e, bunun da aslında geçtiğimiz dönemde e, yüzde otuzlardan bu noktaya geldiğini görüyoruz. Yani çok hızlı arttığını görüyoruz. Dünyada da benzer bir trend var. Ya e, tabii e, birçok etmen var bununla, bunu, bunu sağlayan. Yani örneğin Covid'de e-ticaretle bir kere tanışan birisi artık e-ticaretsiz yaşayamaz e, noktaya geliyor. Ya da onun konforunu, nakit taşımamanın konforunu e, anlamış birisi artık cüzdanına nakit taşımamaya, tüm ödemelerini e, kartla yapmaya başlıyor. Dolayısıyla ilk en önemli konu trend aslında dijitalleşmenin hızlanması. E, bu noktada e-ticarete de ciddi bir kayış görüyoruz. Yine bugünün de e, temalarından biri olan e-ticaretin de ülkemizde toplam harcamalar içerisindeki payı, e, kartlı harcamalar içerisindeki payı yüzde otuza, hane halkı harcamaları içerisindeki payı da yüzde yirmiye gelmiş durumda. Bunun da hızla artmasını bekliyoruz. E, ve bir diğer konu da aslında ödeme yaptığımız alanların sayısının artması. Bilmiyorum siz mesela nakit taşıyor musunuz ama artık birçok insan nakit taşımaya ihtiyaç duymaz noktaya geldi. Çünkü bugün takside de bindiğinizde aslında kartınızla ödeme yapabilir pozisyondasınız. Ya da toplu taşımada da e, e, kartınızı dokundurup aslında ödeme yapabilir pozisyona gelmiş durumdasınız. Yani aslında nakde ihtiyaç duymadan ekonominin içerisinde, dijital ekonominin içerisinde hayatımızı idame ettirebilir bir pozisyona geldik. Bunun da hızlanmasını bekliyoruz diyebilirim.
Ödemeler sisteminde e, Mastercard Türkiye'nin rolü ve gelecek hedefleri neler?
Türkiye Mastercard için çok önemli bir ülke. Aslında biz burada bir finansal merkez olarak pozisyonlamış durumdayız ve Türkiye'den on iki ülkeyi yönetiyoruz. Bizim Doğu Avrupa adını verdiğimiz bütün Türkiye Cumhuriyetler, Ukrayna, Moldova, Azerbaycan gibi ülkeleri aslında Türkiye'deki yönetici arkadaşlarımız yönetir pozisyonda.
Dolayısıyla yeri çok önemli ama bu sadece insan gücü ve yönetim kadrosunun burada olması ile sınırlı değil. Biz Türkiye'de birçok teknolojiyi paydaşlarımızla beraber geliştiriyoruz ve geliştirdiğimiz teknolojileri dünyaya ihraç ediyoruz. Bunun en büyük örnekleri Masterpass. Masterpass Türk mühendisleri tarafından paydaşlarımızla yarattığımız bir çözüm ve bir Türk çözümü. Bu çözümü şimdi dünyada aslında biz dünyaya ihraç etmiş pozisyondayız. Azerbaycan'da da bugün Masterpass kullanılmakta, Kazakistan'da da, Özbekistan'da da aslında Masterpass çözümünü Türkiye'den hizmet verir pozisyondayız. Bununla sınırlı değil. E, telefonla kart kabulünü sağlayan çözümümüzü de yine Türkiye'de geliştirmiş ve dünyaya ihraç eder pozisyondayız. Danışmanlık kadromuz, biz Türkiye'nin en büyük danışmanlık şirketlerinden biriyiz. Bugün iki yüz elli kişilik kadromuzun yaklaşık yarısı danışman kadromuzdan oluşuyor. Danışman kadromuzda aslında yine dünyaya projeler yaparak, yönetim danışmanlığı projeleri, veri analizi projeleri yaparak aslında burada bir know-how oluşturuyorlar ve yine bu know-how'ı da tüm dünyaya satar pozisyondayız diye özetleyebilirim.
Avşar Bey, Masterpass demişken şimdi Türkiye'de Masterpass için bir yerli şirket kuruldu. Dolayısıyla bunun yansımaları nasıl olacak?
Doğru. Yakın zamanda aslında e, Masterpass'i yerleşik bir şirket olarak yeniden yapılandırdık. Aslında bunun yansıması şu olacak. Masterpass artık yerleşik bir şirket yolu olmasıyla beraber Türkiye'deki regülasyonlara, Türkiye'deki regülasyonların izin verdiği yeni değer önerilerine de girebilir pozisyonda. Yani aslında Masterpass hayatına bir kart saklama çözümü olarak girmiş bir çözüm. Ama şimdi artık kredilerin de Masterpass üstünden tüketiciye eriştirildiği, hesaptan ödemenin de yani açık bankacılık lisansıyla beraber hesaptan ödeme değer önerisinin de müşteri, müşteriye sunulduğu. Yani kapsayıcılığının arttığı bir yere doğru gittiğini söyleyebilirim. Böylece bugün kredi kartı kullanmayan biri de artık Masterpass'te ödeme yapabilir pozisyona gelecek. Aslında Masterpass hem ülkemizdeki değer önerisini güçlendiriyor olacak hem de demin de bahsettiğim gibi dünyaya ihraç ettiğimiz bu çözümün katma değerli servislerinde ciddi bir güçlenme göreceksiniz.
Yakın gelecekte Mastercard'ın faaliyet alanında inovatif teknolojiler, veri analizi ve yapay zeka ile gelişen yenilikçi ürün ve servisler neler olacak?
Şöyle Burak Bey, aslında yapay zeka bizim hayatımızda çok uzun yıllardır var. Biz yaptığımız inorganik şirket satın almaları yoluyla bünyemize e, yapay zeka şirketlerini e, son on yılda katmış durumdayız. Ve bu kapsamda yapay zekayı kendi iş değer önerimize çoktan entegre etmiş durumdayız. Ne demek istiyorum? Bugün aslında siz bir işlem yaptığınızda arkada milisaniyeler içerisinde o işlemi gerçekten siz mi yapıyorsunuz? Sizin adınıza bir başkası mı yapıyor? Bunun olasılığı kaç gibi değerlendirmeleri yapıp sizin işleminize onay ya da red veren mekanizmalar var. Biz aslında bu çözümleri sadece kendimiz için kullanmıyor, bugün sektörün de kullanımına, yani bankaların kart ihraç eden, kart kabul eden ve hatta o kartı e, kabul eden üye işyerlerinin de kullanımına sunmuş durumdayız. Tabii durmuyor. Yapay zeka o kadar hızlı dönen bir çark ki biz değer önerilerimizin tamamını aslında yapay zekaya entegre etme e, üstüne çalışıyoruz. Yani yapay zeka bizim için bir ürün değil. Yapay zeka bizim için ürünlerimizin üzerine koyduğumuz bir katman, ürünlerimizin gelişmesini sağlayan bir araç.
Bugün biz danışmanlık çözümlerimizle de artık tüketicilere sunumlar yapmak yerine yapay zekayı arkaya koyduğumuz o yapay zeka ile müşterilerimizin, üyelerimizin kendi sorularına cevaplar buldukları algoritmaları geliştirmiş durumdayız. Dolayısıyla yapay zeka bizim işimizin temelinde yer alıyor diye özetleyebilirim.